Beyaz Futbol YouTube kanalına hoş geldiniz. Bugün Beşiktaş'tayız. Motorlar da geçiyor. Beşiktaş diyor ki e, Hatayspor ve Gaziantepspor Kulübü'nün puanları sayılmasın. Bakalım taraftarlar ne düşünüyor? Halkımız ne düşünüyor? Sayılmalı mı, sayılmamalı mı? Hadi videoya geçelim. Beşiktaş diyor ki Hatayspor ve Gaziantepspor Kulübü'nün puanları sayılmasın. Sizce sayılmalı mı, sayılmamalı mı?
Şimdi şöyle bir şey var. Hatayspor ve Gazi, Gaziantepspor kulüplerimiz ilk yarıyı e, alnının akıyla hepsi maçlara çıktı. Futbolunu oynadı, puanını aldı, alamadı. Sonrasında kötü bir felaket oldu. Kesinlikle sayılmalı. Eğer saymazsak bu adamların e, emeklerine ziyan etmiş oluruz diye düşünüyorum. Sonuçta oynadıkları her ter, her futbol bir puandır ve sayılmalıdır diye düşünüyorum.
Beyaz Futbol deyince geldin. En çok sevdiğin yorumcu kim?
Beyaz futbolda mı? Vallahi hepsini seviyorum ama Sinan Engin bir ayrıdır.
Bence sayılmalı. Çünkü sonuçta bir maç oynanmış ve ortada bir performans var. Onlara haksızlık olur sayılır.
Bence sayılmalı. Oynamışlar sonuçta. Deprem bölgesi zaten. Bence sayılsın.
Hak ettikleri bu diyorsun.
Ben hak ettiklerini düşünüyorum. Evet.
Gaziantepspor Kulübü ve Hatayspor, bu takımların puanları silinmeli mi? Beşiktaş tarafından silinmeli diye bir yanıt geldi ve karşı takımlar yani Galatasaray, Fenerbahçe gibi takımlar da buna tepki gösterdi. Sizce silinmeli mi, silinmemeli mi?
Yani ben silinmemesi gerektiğini düşünüyorum. Sonuçta şu an artık e, olayın içinde olamasalar bile ellerinde olan bir şey değildi ve bugüne dek kazanılmış olan bir puan var orada. Hak edilmiş bir şey var yani. O yüzden silinmesinin doğru olmadığını düşünüyorum.
Silinmemesi taraftarısınız.
Silinmemesi taraftarıyım.
Hangi takımlısınız bu arada?
Fenerbahçe. <laughs> Fenerbahçe.
Teşekkür ederiz.
Vallahi bence oynamış maçlar devam edeceği için sayılmaması lazım. Sayılmasın bence. O alınan puanlar eee, sayılmasın yani bence.
Sayılmasın diyorsun. Hangi takımlısınız?
Çünkü daha ben Trabzonsporluyum. Ahmet Nur Çebi de hemşerimdir yani. Şimdi yanlış bir şey söylemeyeyim. Beşiktaş kulübünü de seviyorum ben Trabzonspor taraftarı olarak. Eee, Ahmet Başkan söylemişse onun da bir bildiği vardır demek ki. Hayırlısı, hayırlısı olsun yani. Ama silinmesi daha iyi bence.
Teşekkür ederim.
Çünkü bundan sonraki maçlar eee, daha eee, şey olmayacak gibi geliyor bana. Eee, rica ederim.
Teşekkür ederiz.
Bence silinmemesi lazım hiçbir şekilde.
Neden?
Ya sonuçta yenememiş. Yani bir oynanmış maç. O zaman ligde geçerliydi. Öyle bir şey durum yoktu. Ve bence bu yapılan yanlış yanlış bir açıklama bence. Ya bundan sonra üç puan yazılabilir rakipten ama bundan önceki alınan puanlar silinmemeli bence.
Sayılmalı diyorsunuz.
Sayılmalı aynı şekilde. Evet.
Bu arada hangi takımlısınız?
Ben Galatasaraylıyım.
Beşiktaşlı olsaydınız da bunu söyler miydiniz?
Söylerdim. Sonuçta hak var yani sonuçta.
Beşiktaş diyor ki Gaziantep Spor Kulübü ile Hatayspor'un puanları sayılmasın. Şu ana kadar oynadıkları maçlar.
Evet.
Sizce mantıklı mı, sayılmalı mı? Puanları sayılmamalı mı?
Sayılmalı. Bundan sonra çekiliyorlarsa da oynamadıkları da kayda girmez. Ama, ama mevcut oynayıp emek verip de bir spor yaptılarsa kayda geçmeli ve sayılmalıdır.
Siz biraz önce demiştiniz röportajdan önce Adana'dan geldim diye.
Evet. Deprem bölgesinde o geceyi çok sarsıntılı, acı ve korkulu olarak geçirdik. Ertesi gün saat bir buçukta olan da orada yaşadım Adana'da. Daha sonraki iki adet daha oldu geceleri. O dört depremi yaşadıktan on beş gün sonra da İstanbul'a geldim.
Geçmiş olsun.
Çok teşekkür ederim.
Umarım sağlığınız iyidir.
Kolaylıklar dilerim gençler. Geleceğimiz sizlersiniz. Başarılar diliyorum.
Futboldan çok anlamam ama tek taraflı dondurulmalı en fazla bence. Durumları yani.
Yani puanlar sayılmalı diyorsunuz siz şu ana kadar oynanan maçlar.
Evet. Evet, tek taraflı durdurulmalı çünkü ondan öncesinde bir durum yoktu.
Sizce?
Vallahi benim hiç fikrim yok futbolla ilgili ya. Hiç bilmiyorum yani.
Depremden dolayı çekildiler bu takımlar. Böyle anlatayım.
Şu an oynayamıyorlar yani şehirde.
Şu an oynayamıyorlar ama oynanmış maçlarının sayılmamasını söylüyor Beşiktaş.
Yok ya, bence bu çok adaletsiz. Yani zaten bu durumda bunu düşünmek zaten bilmiyorum bana çok şey geliyor. Hani futbol bu yani, olmasa da olur.
Saygılarımı teşekkür ediyorum. İnşallah biz gönülle yapıyoruz. Asla Beşiktaş yenilmedi. Ee, ben e, haksızlık eğer yapılırsa kararda gerçekte ne gerekiyorsa haklı olan taraftar Beşiktaş'tır daima. Daima Beşiktaş taraftarı haklıdır. Burada tabii tabii puanlar silmesi gerekiyor.
Yani puanları silinmeli diyorsunuz.
Çünkü bana gidip de hakem bana gitmiyorsa onların tabii bana gidip de puanları silmesi gerekiyor. Bar bar. Barda silmesi gerekiyor. Haksızlık yapıyorlar. Yapmaması lazım. Futbolda birlik beraber olacak, şike olmayacak. Teşekkür ederim diyorum. İyi yayınlar diyorum.
Beşiktaş açıklamalarda bulundu. Hatayspor ve Gaziantepspor'un puanları silinsin diye. Sizce mantıklı mı?
Mantıklı değil. Ben mantıklı görmüyorum. Niye silinsin puanları? Ahmet Nur Çebi başkanımız, ben divan üyesiyim Beşiktaş'ın. Böyle bir şanssız bir açıklama yaptı yani bana göre. Zaten acı içinde onlar. Niye silinsin puanları yani?
Evet. Diğer e, takımlar da zaten tepki gösterdi. Galatasaray, Fenerbahçe.
Evet. Ben doğru bulmuyorum. Bir Beşiktaş taraftarı olarak doğru bulmuyorum. Ahmet Nur Çebi beğeniyorum. İyi bir arkadaş, iyi bir insan, çalışkan, dürüst. Ama bu bu yönünü beğenmedim. Yani bu açıklamasını beğenmedim, tutmadım.
Bu sezon için Beşiktaş'ın şampiyonluk umudu var mı peki? Size bunu sorayım.
Hiç yok. Hiç yok. Ee, ama biz varız yani. Varız da önümüzdeki sezona hazırlanacağız. Şansımız çok zayıf. Çok az.
Değil abi. Şimdi ben kendi adıma konuşuyorum.
Şimdi bu sene Allah'ın izniyle gideceğiz ama bir yerden sonra duracağız. Bu sene şampiyon Galatasaray. Kendi adıma konuşuyorum da Beşiktaşlıyım da. Bu sene şampiyon Galatasaray. Adamlar Icardi Micardi abi. Yani anlaşılmadı. Bu sene şampiyon Galatasaray. Beşiktaşlı kendi adıma konuşuyorum.
Sizce?
Abi bence şu an bizim Beşiktaş yönetimimiz çok kötü bir şey abi. Hani mesela şey var ya, şu an puanları silinmesi çok kötü bir şey abi.
Ahmet Nur Çebi böyle demiş zaten.
Evet abi, şu an zaten yönetim istifa gibi bir şey oluyor abi.
Beşiktaş diyor ki Hatayspor ve Gaziantep Spor Kulübü'nün e, oynadıkları maçlar sayılmasın. Sizce sayılmalı mı, sayılmamalı mı?
Bence sayılmalı. Böyle bir hata yapılmamalı diyorum.
Neden?
Çünkü evet deprem oldu ama bu şekilde davranmaları bence yanlış.
Sizce sayılmalı diyorsunuz siz puanlarının.
Sayılmaz.
Devam etmesini istiyorsunuz.
Evet, devam.
Hangi takımlısınız?
Galatasaray.
Beşiktaşlı olsaydınız da böyle düşünür müydünüz?
Düşünürdüm.
Kesinlikle çok mantıksız. Çünkü deprem sonuçta gerçekten yüzyılın felaketi olarak geçiyor ve buna rağmen insanlar e, bunu bir fırsata çevirip sayılmasın diyor. Yani dünyanın en saçma şeyi. Açıkçası maçla çok bir alakamın olmamasına rağmen bunu ben bile akıl edebiliyorum. Yani bence çok saçma.
Şöyle, ben bir Beşiktaşlıyım ama hani bence yanlış. Hani silinsin derken bütün takımları silemezsiniz. Yani öyle bir iki takımı silemezsiniz. Zaten çok zor. Biz
Geçersiz sayılsın diyor yani oynadıkları maçlar.
bence bence mantıksız.
Mantıklı mı?
Ee, hayır, hayır. Yani şu an oynanmasın ama yok da sayılmasın yani. Öyle bir durum var. Hani yok sayılması çok kötü olur.
Sizce mantıklı bir karar mı? Sayılmalı mı, sayılmamalı mı?
Bence sayılmalı.
Neden?
Yani sonuçta alınmış bir puan, geri çekilmemesi lazım.
Oynanmış maçlar.
Aynen, oynanmış maçlar. Tabii hani deprem oldu. Hani üzüntüsü içerisindeyiz. Geçmiş olsun tekrardan. Ama sayılmalı yani. Orada emek var neticede.
Peki hangi takımlısınız?
Ben Galatasaraylıyım.
Beşiktaşlı olsaydınız da aynı düşünceye sahip olur muydunuz?
Tabii ki, tabii.
Beyaz Futbol YouTube kanalına abone olup like atmayı unutmayın hocam. Hocam merhaba hocam. Sizi yakaladım.
Merhaba.
Hocam, Hatayspor ve Gaziantep Spor Kulübü'nün puanları silinmeli mi, silinmemeli mi?
Hiçbir fikrim yok. Hiçbir fikrim yok.
Beşiktaş'ın yaptığı açıklama.
Mahuk saçma değil. Önce çok kızdık Ahmet Nur Çebi'ye. Erken yaptı diye, daha dertler varken, depremin üstünden daha iki üç gün geçmişken puan hesabı yapmasına çok kızdık ama sonra salim kafayla şu anlarda düşününce de aslında adam çok saçma bir şey söylememiş yani. Olabilir yani. Yani silinebilir çünkü adam iki tane deplasman oynamış. Diğerleri Antep'i şeyi kendi sahasında yenmişler. Fenerbahçe bir içeride kazanmış bir deplasmanda. Galatasaray ikisini de içeride yenmiş.
Evet.
İki deplasmandan kurtuluyor. Yani olabilir.
Fenerbahçe'nin işine yarar mı hocam? Yaramıyor yani. Aynı oluyor aslında.
Evet ama şey olacak şimdi, mesela Galatasaray o iki deplasmandan birinde ikisinde puan kaybedebilirdi yani. Fenerbahçe hiç olmazsa bir Antep maçını içeride oynayacaktı.
Doğru.
Her türlü yani son maç, ligin son maçı Antep'i her türlü yenerdi zaten. Anlatabiliyor muyum? Dolayısıyla puanlar silinirse Fenerbahçe için de yani puan olarak pek bir şey olmuyor ama hani Galatasaray'ın puan kaybetmesi açısından belki hatta en çok Beşiktaş'a yarar ama yani ya da Başakşehir'e yarar bu iş. Eğer puanlar silinirse, sıfırlanırsa. Hayırlısı olsun ya. Çok da konuşulacak hani bu acının üstüne hala bile komik geliyor bana üç puan altı puan silinsin, devam edilsin tartışmaları. Daha büyük dertlerimiz var diye düşünüyorum.
Teşekkür ederiz hocam.
Tamam, sağ olun.
Görüşürüz hocam. Nereye hocam?
İnşallah eve mutlaka seyredin.
Nereye? Teşekkür ederiz hocam.